Şöyle eşya sıpası gel hele. Mö, gel. <laughs> Görüyorsun arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım şimşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım şimşek.
Karısının bir tanesi. Çat çat çat. Kocasının bir tanesi.
Bat bat bat.
Bedel ödüyoruz bedel Bil hocam.
Anne <laughs> ben bedel ödemeye gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Bir bakıma girdim aşkım. Yüzüme bir maske taktım. Yok hayalet misin? Yok yüzüne ne oldu? Sana bir şey olmuş. Ay bana uçak girdi. Uçak içimde oynuyor aşkım. O yüzden bembeyaz kesildim. Ay ne kadar cahilsiniz ya. Of!
Sabunlar rengarenk olmasına rağmen neden beyaz köpürüyor?
Bilmem kanka.
Dakika malzemeleri veriyorum. Sucuk, yağ, kaşar. Tamam. Nerede bu kaşar ya? Eski kaşar vardı. Hah.
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Ee, Elmas cebimde <laughs> param yok.
Onun alı, bunun beli. Kolumda Rolex, kafamdalı. Bu ilişkiyi bitirmeli.
Ya ne yapalım abi, öyle bir topluluk işte. İçeride dört beş kişi oturuyoruz ama grubun içinde farklı insanlar da var. Yukarıdan bir ses yükseldi. Midigome le le le.
Le le le.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Seninkinin tasmasını sıkı tut, olur mu? Çünkü her seferinde bana geliyor. Okey?
Arkamdan mı konuşuyorsunuz? Çok da tın. Tın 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 tın.
Aa, burası neden bu kadar pis kokuyor? Merhaba. Sen de kimsin? Evimde ne işin var? Kebres odanızdaki bütün kötü kokuları giderir. Aa, nasıl yani? İşte sıkıyorsun gidiyor, alın deneyin. Gerçekten inanamıyorum. Oh. Merhaba, ben Jonathan. E, tam iki yıldır Kebres kullanıyorum. Odamın koktuğunu daha hiç görmedim. Bu yüzden Kebres'i herkese tavsiye ediyorum. Bir kere fıs. Sizi bilmem ama ben bundan sonra Kebres kullanacağım. Hmm, vallah billah Kebrez.
Ayşe kim abi? Ayşe diğer sevgilim kardeşim. Aldatamaz mıyım oğlum seni? He? He? Ne oldu? He, şimdi ağlamaya başlar gençler. He. Başlar şimdi. Eser ben esmem ama.
Telefonun nerede? Elimde. Annen sevdiğim. Babam dışarıda. on sene içinde ne olmak istiyorsun? Evli. Sen ne değilsin? Zengin. Arkadaşların satıcı. Şu an ne yapıyorsun? Oturuyorum. En son ne zaman güldün? Şu an. Tatilin yok. Aşk. Mehmet'im.
Kocasının bir tanesi çat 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 çat. Karısının bir tanesi çat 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 çat.
Arkadaşlar, bizim kapı teknolojinin son harikası. Açtığın zaman kendi kendine konuşuyor.
Nereye oğlum? İbrahim nereye?
Onlar yapmışsa ben de yaparım değil. Onlar yaparsa ben daha iyisini yaparım.
Benim yarim ondan ayrılmış, tıpış tıpış yine bana geliyor. Onun için yandım, öpücüne kandım, verdiğim sözü sattım.
Seni affetmeyecektim ama o gözlerin var ya.
Hayatınız nasıl gidiyor?
Bok gibi gidiyor.
Aşk ağladım ben derdimi anladım. <laughs> Beni bırak da oturumun yanındayım.
Evdeki malzemelerle Bahar Candan nasıl olunur?
Çöp poşeti ve çanta kulpu, biraz makyaj malzemesi, turuncu bir şal, en esası beynimizin dörtte biri, bir takım makyaj işleri, ışıklar ve yeşil perde, biraz da kurgu işleri.
Beynimin sadece dörtte birini kullanıyorum.
Niye?
E çünkü öyle.
Ama niye?
Öyle istiyorum. Bana da yetiyor zaten.
O kadar zekiyim ki dörtte biri bile bana yetiyor.
tabii Ki, tabii ki.
Ha ben, salaklık bende, pardon.
Estağfirullah. Aslında estağfirullah da dememeliyiz. Estağ piti piti orijinali. Dörtte dördünü daha kullanacağım.
Kapımda kırmızı mavi siren, daha bir şey görmedin abisi sen. Onların ağzına kanabisi ver. Nefretle dolacaklar bizden.
Şöyle.
Yakup dayı güneş sözü söyler misin?
Dedim ya güzelim, Antalyalı değilim ki altımızda X Audio beşimiz olsun. Batmanlıyım be canım benim. Belimizde silah, ellerimizde tesbih düşmez.
Devam ki.
Öyle hoş. Ben hoşum. Yavaş yavaş yiyorum. Hani hılaz nebe. Çabuk çabuk bitmez. Öyle hoş. <laughs> Cappuccino.
Elindeki klavyeyi de silah zannetme.
Devam.
Elindeki klavyeyi de silah sanma ha. Devam. Biz Samsun çocuğuyuz. Senin yaptığın atar benim hayat. Ya sikeceğim.